Hepinize merhaba Tekno İmpo takipçileri. Bugün Yulgang Global'de nasıl bir elli level arasında kasılabileceğinizi göstereceğim. Yani bu hızlıca kasılabileceğinizi göstereceğim. Videoyu atlamadan izlerseniz çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, videonun bir noktasında nasıl ekstradan iki küçük görevle X P kazanabileceğinizi göstereceğim. Son olarak videoya geçmeden önce Yulgang Global T R için e, bir e, Discord topluluğu oluşturmaya çalışıyorum. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak aramıza katılırsanız çok mutlu olurum. Videoya bir de beğeni bıraktıysanız artık konumuza geçebiliriz. Öncelikle dostlar, oyuna her gün giriş yapmanın önemiyle başlamak istiyorum. Bu sayede şurada bulunan günlük e, kazanımları alabilirsiniz ve görevleri yaparak da e, bu kutuları vesairelere sahip olabilirsiniz. Bunun dışında bir de relic görevleri var. Yani şurada gördüğünüz e, sanırım Türkçe'de emanet diye geçiyor bu. Bu görevler var. Bunlara gün gün girebiliyorsunuz ve bunları ben mesela oyuna girdiğimde ilk bu görevleri tamamlıyorum ki unutmayayım. Çünkü yedinci günde, sekizinci günde, yani gün gün bunun görevlerine girebiliyoruz. Bunları atlamadan yapmak oldukça önemli. Aynı zamanda bunun da oyun içerisinde bir sıralaması olması gerekiyor. Şuradan bir bakalım. Evet, bakın burada mesela ben onuncu sırada gözüküyorum. Bunun da kendi içinde bir sıralaması var. Yani oldukça önemli. Ana görevlerde level atlamaya büyük katkı sağlasa da ortalama otuz altı levellerde falan oyun bizi böyle bir dört level hep kendimiz kasmamız için bırakmaya başlıyor. İşte bu noktada event kısmındaki görevlerden yararlanıyoruz arkadaşlar. E, pek çok oyundan farklı olarak mesela şurada bir X P zindanımız var. Yani günlük olarak iki kere girebiliyoruz. Şu Practice Place diye geçen e, yüksek X P veren bir e, alan var. Bence buraları elle oynayın arkadaşlar. Böylelikle daha fazla X P kazandığınızı ben tespit ettim. Yani denediğimde böyle gördüm. Böyle gözlemledim. Sizlere de bu zindanların e, en azından X P veren şu iki kısmını e, elinizde bir oynamanızı tavsiye ederim. Günlük görevlerde de şöyle bir ince ayrıntı var. Mesela şu görevde bunun için bir e, klana sahip olmanız gerekiyor. Bu görevde arkadaşlar belirli saat aralığında e, iki kat X P veriyor. Bu saat aralıklarına dikkat etmenizi de öneririm. Bir guild'e sahip olmak aşırı önemli çünkü az önce gösterdiğimin dışında e, guild'lerin kendine ait görevleri de var. Bunlar günlük olarak geliyor ve bunlar da önemli miktarda X P veriyor sizlere. Şimdi böyle anlatırken sanki çok aşırı önemli değilmiş gibi gözükse de gerçekten başlangıçta bir guild'e sahip olan ve olmayan char'ın arasındaki fark çok açık oluyor. Ben bugün göstermek için mesela daha event görevlerimi yapmadım ama bunları tamamladığımda ve elli levelin üzerinde olduğum için onunla da ilgili ayrı bir video çekeceğim. Çünkü elli levelden sonra günlük görevler, yani şu limited görevler değişiyor ve burada gerçekten çok farklı bir Yol çizmeye başlıyor oyun. Ee, bunun için ayrı bir video yapacağım o yüzden. Bir önemli konuysa başlangıç paketi. Başlangıç paketini kesinlikle satın almanızı öneririm. Önemli derecede katkı sağlıyor. Ben bir de aylık kartı da aldım. Bu da günlük olarak sizlere yüz yirmi bağlı ve şu diğer iki şeyi veriyor arkadaşlar, kutuyu vesaireyi. Bunlar da oldukça önemli. Aynı zamanda oyunun farklı bir ilerleyişi var. Mesela şu şekilde. Bunu işte diyelim ki yükselttiğiniz zaman Kristal Box'tan daha fazla açmanıza izin veriyor. İşte ne bileyim daha fazla shiitake yemenize izin veriyor vesaire vesaire gibi e, özellikleri de var. Arkadaşlar bir de günlük olarak e, şu kısım var. Enchage kısmı. E, bu kısımda ortaya denk getirirseniz eğer, şu an getirmedim mesela artı üç verdi. Bunu olabildiğince ortaya denk getirmeye çalışın. Çünkü artı sekiz veriyor tam ortaya denk gelirse. <laughs> Videodayım diye denk getiremedim sanırım ama neyse. Burası da gerçekten çok önemli. E, bu da güç olarak sizlere katkı sağlıyor. Şu an yetmiş iki K'yım ama bugün de herhalde bir yetmiş altı K'ya falan tamamlarım diye tahmin ediyorum. Artık oyunun akışına bağlı tabii ki. Şimdi arkadaşlar gerçekten çok önemli bir kısımdan bahsedeceğim. Bu da shop kısmının içerisindeki Kristal Shop'ta bulunuyor arkadaşlar. Buradaki şurada sold out olan offline ve daily exp paketlerinin hepsini satın almanızı öneririm. Çünkü arkadaşlar e, backpack'ten göstereyim. Mesela bakın benim offline X P'im e, iki level. Şurada göstereyim. iki level. Ee, onun dışında Daily X P'imde üç level. Bu mesela yüzde otuz daha fazla e, görevlerden e, X P almamı sağlıyor. Bu da arkadaşlar offline'ken yüzde yirmi daha fazla level kazanmamı sağlayan bir kart. Bunu yükseltmek için Upgrade'e tıklıyorsunuz. üç tane bir level iki level yapıyor. Daha sonrasında üç tane iki leveli birleştirip üç level kartı çeviriyorsunuz. Bu şekilde arttırıyorsunuz. Evet dostlar, devam edecek olursak haritadan e, iki tane ekstradan günlük olarak kazanabileceğiniz, exp kazanabileceğiniz bir nokta göstereceğimi söylemiştim. Gate of Goldly şurası arkadaşlar, şu an aydınlık yanan kısma tıklıyoruz. Burada şu ünlemlere tıklıyoruz. Bu ünlemlere gittiğimizde orada iki tane robot göreceksiniz. Bu robotlardan gelen görevi alarak günlük ekstradan X P kazanabilirsiniz. Şu suratımızın simgesine tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında Elf'e tıklıyoruz. E, buradan da şu E, şu an yanıp sönen oka basarak sizin için uygun A F K noktasına ilerleyebilirsiniz. Elf kısmından da e, günlük işte A F K iken ne kadar ekstradan, işte mesela Copper bonusum benim yüzde yirmiymiş mesela. E, A F K bıraktıkça ya da şu şekilde şuradan e, etki yaptıkça daha fazla e, drop ve Copper, yani şey şu arkadaşlar Türkçesini unuttum. Para diyelim. Para kazanmanın ekstrasını arttırabiliyorsunuz. Yani dostlar, oyuna yeni başladıysanız sizlere önerim şudur ki öncelikle gelin başlangıç paketini satın alın. Ardından e, yapabildiğiniz kadar hızlı bir şekilde shop'taki, Kristal Shop'taki e, şu limitli e, offline ve online kartlarını satın alın.
Böylelikle çok hızlı bir şekilde gelişebileceksinizdir. E, eventleri de ne kadar az atlarsanız, ne kadar hepsini yaparsanız e, o kadar iyi olacaktır. Dediğim gibi ben bugün sizlere göstermek için bunları tamamlamadım hiçbirini. Kendi levelinize uygun limitli görevleri de yapmanızı öneririm. Böylelikle çok hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz. Atladığım bir tane daha nokta olmuş arkadaşlar. Onu da anlatayım. E, ben neredeyse oyunu, yani oyuna başladığımdan beri, yani şurada yedi gün olmuş. yedi gündür hiç oyunu kapatmadım diyebilirim. Ee, kendi başıma kasılmak istediğimde nasıl kasılıyorum? Şimdi benim karakterim her zaman leveline göre çok üstün bir güçle gitti. elli beş levelim şu an, yetmiş iki K'yim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bugün içerisinde yetmiş altıya yaklaştırmaya çalışacağım. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş dört artık o civarlara varır. Belki daha üstüne çıkartabilirsem çıkartacağım. Ama şunu anlatmak istiyorum. Şu World Map'te arkadaşlar e, bastığınız zaman mesela bir yere tıklayalım. Diyelim ki yani şu anda mesela buradayız ya, North Sea'deymişiz. Mesela Monster'a tıklayın arkadaşlar. Burada leveller yazıyor. Mesela kırk altı level Sword diye bir şey varmış. Diyelim ki leveliniz kırk altı. E, buraya gidip bunu kesmeye çalışabilirsiniz. Eğer benim gibi üst levelden gidiyorsanız yine haritada mesela gelin. Mesela ben elli beş levelim ama yani rahat elli sekiz elli dokuz keserim. Gidip buralarda A F K bırakabilirsiniz çarınızı. Böylelikle hızlı bir şekilde exp kasabilirsiniz. Bazen çok saçma bir şekilde e, yüksek levelde de az exp verebiliyor. Mesela şu an artı yetmiş altı veriyor burası. İşte artı yüz otuz iki, yüz yetmiş, iki yüz gibi rakamlar çok daha iyi, başarılıdır. Daha hızlı level atlamanızı sağlar. Bu şekilde kendi çarınıza uygun bir noktada bulabilirsiniz. Umuyorum ki video sizler için faydalı olmuştur. Umuyorum ki yeni bilgiler katabilmişimdir sizlere. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok yakında elli levelden sonrası nasıl kasılır videosunu da kanala getireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.